Hello, Gen Z'nin ikinci sezon 8. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Gen Z ekibi okulda gece gizli gizli kalmaya çalışacak. Bakalım bunu başarabilecek mi? Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup mutlaka videoyu beğenmelisiniz. 200 bin beğeni atarsanız bu bölümlerin devamı gelecek. O zaman lafı hiç uzatmadan bu heyecanlı bölüme sizleri ışınlamak için 3, 2, 1, geç! Günaydın.
Günaydın. Günah! Ay yok artık. Oha Sudenaz, yok artık, bavul getirseydin.
Abi ne var? Hayatınızda ilk defa mı bavul gördünüz? Neyse.
Okula bavul getireni de ilk defa görüyoruz.
Abi buraya gelin, size bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Bütün çılgın fikirlerim benden çıktığı gibi tabii ki bu fikir de benden çıkacaktı. Sıkı durun çünkü bugün okulda yatıya kalıyoruz. Ne? Saçmalama. Abi bir düşünsenize, tüm personeli, öğretmenleri tek tek atlatıp sessizce bir yerde saklanacağız. Ve sonra herkes okuldan çıktığında bu koskoca okul bize kalacak. Ay kulağa çok eğlenceli geliyor aslında ama benim annem beni mahveder. Ablanız onu da düşündü. Rehberlik hocasının odasına sızacağız ve ailelerimizi sanki okulda gece etüdü varmış gibi arayacağız. Tabii ki buna inanacaklar. Ay yok artık Sudenaz, şeytanlık deyince kafan ne güzel basıyor öyle.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Okulda kimse olmadığını düşünsenize. Kalmamız efsane olurdu. Ben bunu diğer YouTuber'lardan izliyordum. AVM'de, markette falan kalıyorlardı. Aşırı iyiydi.
Tatlım, şunu unutma, biz yaparsak her zaman en iyisi olur. Ayrıca daha önce okulda kalan falan olmadı. Hoca geliyor, hoca geliyor. Ay, şimdiden çok heyecanlandım.
Günaydın gençler.
Dediğimi unutmayın, bunu mutlaka yapıyoruz.
Aa, kızıma bavul ne? Kitapların sığmadı mı? Gören de çok ders çalışıyorsun sanar.
Hocam bu akşam kısa bir tatile gideceğimiz için eve uğrayamayacağım. Bu yüzden annem bavulu yanımda getirmemi söyledi.
Bu kız profesyonel bir yalancı. Evet, şu anda araya giriyorum. Gün bitene kadar ders işlemelerini izleyecek değiliz. O yüzden tek bir parmak şıklatmamla zamanı birazcık hızlandıracağız. Ama ondan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz mutlaka abone oluyorsunuz. Çünkü 3 milyon abone olmamıza gerçekten çok az kaldı. Ve sizin destekleriniz sayesinde yakın bir zamanda bunu başaracağız. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hemen olun, hemen olun. Ayrıca bu videoyu en az 200 bin like yapıyoruz. O yüzden şu anda like atmanızı da birazcık bekliyorum. Eğer siz okulda gizli gizli kalmaya çalışsaydınız yanınıza alacağınız 3 şey ne olurdu? Yorumlara yazın.
Öğle teneffüsü hazır mıyız?
Planı şimdiden hazırlama vakti. Sudenaz, Berra, siz okulda saklanacak bir yer bulun. Biz de Mine ile rehberlik odasına sızacağız. Aileleri aramanın yolunu bulacağız.
Ne? Ben mi? Hayatta olmaz. Akademik kariyerimi riske atamam.
Evet, hadi gidiyoruz.
Tamam hadi gidelim. Ay ne oluyor? Saçmaladınız şu an.
Ben ne olacağım? Oğlum sen burada kal, kimsenin şüphelenmediğinden emin ol.
Gel.
Sen hallet, ben kapıyı kontrol edeceğim. Burada neler döndüğünü anlatmak ister misin?
Ne? Ne dönecek ki?
Arkadaşların garip davranıyor. Biz de bilmek istiyoruz.
Yok ki bir şey.
O zaman bu pizza dilimi seni konuşturur. Üf, ne yapıyoruz biz? Yakalanırsak okuldan atılacağız. Ayrıca saklanacak bir yer yok burada. Berra dolaşma boş boş, hadi gel. Geliyorum. Bak burada ne var? Anahtarı üstünde unutmuşlar. Senaryo gereği. İşte burası.
Evet Aysel Hanım. <laughs> %100 güvenli zaten, siz hiç merak etmeyin. Bizim böyle ders çalışma kamplarımız okulca sürekli olan bir şey zaten.
Bari erkekler olmasın.
Merak etmeyin, bizim güvenliğimiz altında olacaklar. Kafanızda hiçbir soru işareti oluşmasın.
E peki madem.
Tamamdır, tamamdır. İyi günler, iyi günler.
İzin verdi mi?
Hallettim.
Yaşasın, çok teşekkür ederim.
Oldu bu iş. Herkesten izin aldım. Ama şimdi senin de benim ailemi araman lazım.
Daha fazla dayanamayacağını ikimiz de biliyoruz.
Ver şunu bana, tamam söyleyeceğim.
Ne oluyor? Ver şu pizzayı. Az daha oluyordu.
Şş, Berkcan, her şey yolunda değil mi? Yolunda oğlum, yolunda da 2 dakika daha geç gelseydiniz beleş pizza yiyordum.
İyi akşamlar gençler. Ödevleri yapmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Görüşürüz hocam. Bir şeyler karıştırıyorsunuz ama uğraşamayacağım. Görüşürüz.
Bye bye. Sudenaz, hadi bizi saklanma yerine götür.
Bekleyin, bavulumu saklayıp geliyorum.
Tamam hadi gidelim. Bunu yaptığımıza gerçekten inanamıyorum.
Hızlı olun biraz.
Kimse yok, gel gel.
Ne yapıyorsunuz siz çocuklar?
Hocam,
Kütüphaneye gidiyoruz hocam. Ödevler için birkaç kitap bakmamız gerekiyor da Fitnat Hoca ödev verdi. Zaten birazdan geleceğiz. Tamam, bugün etüt yok biliyorsunuz, okul erken kapanıyor. Çabuk olun, iyi akşamlar. Görüşürüz.
Başkalarına da yakalanmadan hadi çabuk gidelim.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Temizlik görevlisi. Onu nasıl atlatacağımı biliyorum.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da Beni bekleyin.
İşte karşınızda sığınma alanımız. Hadi.
Hadi oğlum hadi, gelmeden. Yok geliyor.
Ay, bunu yaptığımıza inanamıyorum Ebu Bekir. Hayatımın en maceralı günü olabilir.
Nereye getirdin bizi? Zaten karanlıktan korkuyorum, bilmiyor musunuz?
Biraz sessiz olsanıza yakalanacağız. Buraya kadar geldik.
Ne oluyor?
Allah'ın cezası küçük veletler. Her yerin içine sıçıp batırın. Kim temizliyor arkanızdan? Biz temizliyoruz. 3 kuruş maaş alıyoruz. Sizin arkanızı topluyoruz.
Kim dokunuyor bana ya? Dokunma.
Sen dokunuyorsun Sudenaz, çekil biraz. Sudenaz.
Gitti galiba. Okul bize kaldı. Kimse kalmadı değil mi Serkan Bey?
Merak etmeyin müdür hanım, kontrolleri yaptık, kimse kalmadı.
Tamamdır. Kolay gelsin. İyi akşamlar size.
İyi akşamlar. Dışarı çıkma zamanı.
Aç kapıyı Ebubekir. Ay çok heyecanlandım. Hayatımda ilk defa kütüphanede sabahlayacağım.
Lan bu topun da havasını indirmişler. Ama okul boşken efsane oluyor ya.
Yani boşken ayrı bir havası var, evet.
Oo, sen ne yapıyorsun?
Yapacak bir şey bulamadım. Ben de burada seni izlemek istedim.
Bu sana gelsin.
Ben de deneyeceğim.
Allah, yataklar, ne zamandır burada uyumak istiyordum.
Bakalım bakalım. Bu notlarla ne yapabilirim? Şuradan notları değiştirelim. Söz notuma kaç girsem? Tabii ki 100. Burada Berra var. Sana 40 çok bile tatlım. Tüm derslerini değiştireyim de gör. İşte bu kadar. Bu kitabı ne zamandır okumak istiyordum. E-okulunuza not girişi yapıldı mı? Ne alaka? Okul daha yeni başladı. Aa. Niye? Ne? Söz notlarıma 40 mı? Bir dakika. Ama bu nasıl oluyor? <laughs>
Bu ne türlüyor böyle?
Fitnat Hoca bunu bana neden yaptı? Bir gidip bakalım. Berra'nın sesi mi?
Galiba.
Hadi gidelim. Berra ne oldu? Fitnat Hoca söz notuma 40 girmiş. Şaka mı bu? Ay öyle mi yapmış? Eminim bir yanlış anlaşılma olmuştur. Daha sınavlarımız bile başlamadı. Neden böyle bir şey yapsın ki? Bilmiyorum ama çok saçma, anladınız mı? Akademik kariyer benim için ne kadar önemli, farkında mısınız? Yoksa burada bir işler karıştırdığımızı hissetti de o yüzden mi yaptı bunu?
Sessiz ol, senin yüzünden yakalanacağız şimdi.
Bir dakika Berkcan. Lan o en son uyuyacağım demişti, onu bulmalıyız hadi.
Bu işe hiç girişmemeliydik. Ay hadi. Çabuk. Güvenlik Berkcan'ı bulmadan biz bulmalıyız.
Ay şaka mı bu? Elektrikler gitti. Elektrik masrafları çok oluyor herhalde. Beni tek bırakmayın.
Güvenlik şartelleri kapadı.
İlerlemeyin. Güvenlik var, güvenlik.
Yakalanacağız ya var ya.
Gelin gelin.
Geliyoruz.
Berkcan, Berkcan uyan. Şşt, Berkcan. Ay horluyor mu bu? Hadi artık kalk kalk.
<gasps> Ne oluyor lan? Niye bu kadar karanlık? Akşam mı oldu?
Sınıfa çıkmamız lazım. Artık dağılmak yerine bir arada kalmamız lazım. Hadi kalk.
Ya oğlum uyandırmasaydınız ya. Of, tamam geliyorum.
Hadi.
Aha. Allah. Hangisini alsam?
Ne oluyor yine?
Gelin gelin. Bugün kantin bedava. Toplayın oğlum şunları hadi. Yukarıda parti vereceğiz.
Bu ne acele Berkcan? Sadece cips aldın. Seçelim bakalım. Çilekli süt. Bardak noodle annem yememe hiçbir zaman izin vermiyordu.
Hadi biraz acele edin.
Oo, acılı noodle en sevdiğim bu ne? Ice tea de alalım.
Arkadaşlar bu yaptığınız resmen hırsızlık, farkında mısınız? Çok yanlış bir şey.
Ay merak etmeyin, hırsızlık yapacak halimiz yok. 100 dolar yeterli sanırım. Üstümdeki yine uyumlu çilekli süt.
Ödüyorsan tamam. Tost makinesi mi o? Ay canım da çok fazla tost çekti. Zaten kimse de yok değil mi? <laughs> Ay hakkını helal et Mehmet amca. Yani birkaç tane tost yapacağız.
Of oğlum var ya, bugün tahmin ettiğimden daha güzel oldu.
Evet, bugün çok merak ettiğiniz bavulumu açacağım. Ve tata!
Evet. Abi %100 organik şeyler getirdim. Bir de şunlara bakın.
Burada bir tane iPad Pro var. Sonra Berra'yı kudurtmak için tablo setimi getirdim.
Abi alt tarafı okulda bir gün geçiriyoruz. Sanırsın bir haftalık tatile geldik.
Ne bakıyorsun?
Belki saçım bozulur diye fön makinesi getirdim ama elektrikler yok. Biliyorsunuz çok hassas ve narin bir cilde sahip olduğum için üşürüm diye tabii ki
Ceketimi getirdim. Gece bakımlarım için tabii ki gece kremi, dezenfektan. Ayrıca yani çok fazla kullanmıyorum biliyorsunuz %100 doğal olduğum için. Kapatıcı getirdim. Power bank, birazcık allık fırçası
ve tabii ki
okulda en lazım olan şeylerden biri de maske. Ve tabii ki pahalı parfümüm. Diş fırçasıyla diş macunu ama diş fırçası otomatik yalnız, onu da söyleyeyim.
Ben az...
Ve tabii ki şarj aletimi getirdim. Asıl bombaya geliyorum. Kalpli, pembe, mükemmel yastık ve yorgan takımı.
Ne yapıyorsun? Evini mi taşıdın buraya?
Arkadaşlar size kötü bir haberim var. Elektrikler olmadığı için tost makinesi çalışmıyor.
Berkcan, şimdi şu feneri alıyorsun ve şartellerin yerini buluyorsun. Sonrasında da güvenliklere yakalanmadan buraya geliyorsun.
Ben niye gidiyorum? Hep beni öne atıyorsunuz.
Hadi Berkcan, tost yemek istiyorsundur eminim.
Gidiyorum. Ölürsem sorumlusu sizsiniz. Lan niye sürekli beni gönderiyorsunuz ya? Orada biri mi var? Orada biri mi var? O ses ne lan? Aa! Lan sen miydin? Bir an önce açayım şu ışığı. Nerede lan bu şarteller? Kesin alt kattadır.
Lan orası değil mi? Yes! Başardım. Ve size birini getirdim. Uy.
Evet, tostlar hazır. Hadi gelin alın.
Oo! Çok güzel olmuş Mine.
Ya teşekkür ederim.
Bitti bu. Başka yok mu?
O sefil hayatlarınızda sadece karbonhidrat yiyorsunuz. Bense her gün Hindistan cevizi tüketiyorum. Mükemmel.
Müzik halen çok da beğeniyormuş gibi değil de neyse.
Ne bakıyorsun? Birazcık da mango. Şu tostu verin bana.
Uykum gel. Aa, yarına da ödev vardı. En iyisi ben onu yapayım.
Ay saçmalama Berra, ne dersi? Birazdan Gen Z açacağım, hatta şimdi. Gen Z zamanı.
Ay çok heyecanlıyım.
Sıkı durun, şimdi açıyorum. Açtım. Efsane olacak. Akşam akşam kim bu ya?
Sudenaz. Acaba açmasak mı kapıyı?
Sakin olun, pizza söylemiştim. Kimse yok. Pizza isteyen üstelik bedava.
Ne güzel yiyordum ya.
Kurye falan yoktu ortalıkta. Hadi gelin.
Bu bölüm 10 milyon izlendi.
Hadi ya gelin. Oldu, o yüzden de bir aşk mektubu bırak. Aya geldi.
Bir dakika.
Buradan hemen gitmezseniz.
Sesi duyuyor musunuz?
Berra ya, bir izletmedin. Abi kapatsana şunu, ses geliyor diyorum.
Berra bölümden geliyordu.
Şimdi ne yapacağız?
Geliyor.
Lan.
Geliyor, geliyor.
Sudenaz.
Maske kurudu, konuşamıyorum.
Geliyor.
Güvenlik Bey. Hindistan cevizi ister misiniz?
Siz gerçekten çok oldunuz artık. Ama bakın görürsünüz, hepinizi tek tek disipline göndereceğim.
Gerçekten çok üzgünüm şu anda.
Hocam biz kötü bir şey yapmak istemedik gerçekten. Bugün aileleriniz okula geliyor. Bu saçmalığın hesabını soracağım size. Hocam gerçekten biz sadece eğlenmek istemiştik. Böyle bir şey olacağını tahmin etmemiştik lütfen.
Hocam ne oluyor burada? Apar topar geldim.
Mami! Ya gerçekten çok özür dileriz. Biz böyle bir şey yapmak istememiştik. Kurtar bizi.
Ay canım kızım benim, söz verin öğretmeninize, bakın bir daha sakın böyle şeyler yapmak yok.
Üzgünüm fakat bu yaptıklarıyla sıyrılamazlar.
Siz çıkın çocuklar. Biz öğretmeninizle özel bir şey konuşacağız.
Oldu o zaman.
Anne sen halledersin bu işi.
Hocam, eşimle bu yıl okula erken bağış yapmaya karar verdik. Oo. Abi ben size söylemiştim yapmayalım diye. Sizin yüzünüzden akademik kariyerim mahvolacak.
Sormayın ya. Annem beni mahvedecek.
Seninki mi benimki mi? Siz daha benim annemi tanımadınız. Abi korkmayın. Benim annem her zaman her şeyi halleder. Görürsünüz ailelerinizin haberi bile olmayacak. Bir dakika, bu ne? Burada fakat gizemi
Kaldınız. Çözemediniz. Eğer videoya 250 bin like gelirse okulda tekrar kalıp bu gizemi çözmeye ne dersiniz?
Hayır, bir daha asla, anladınız mı? Asla. Zaten okuldan atılma tehlikemiz var.
Of hadi ama 250 bin like diyorum.
Ay saçma bir kağıt parçasına inanacak değilim. Güldük eğlendik ama bu kadarı yeterli.
Atarsanız çok daha gizemli bir maceraya atılacağız.
Ben yokum.
Ben de yokum.